Bundan sonraki her günün korkarak geçecek. Ali Reşat ne zaman gelecek diye. Akıllı ol.
Beklediğimiz yolcular şehre avdet etti sultanım.
Her şey hazır mı?
Hazır sultanım.
Biz de hazırız.
Neymiş şartın?
Şahitliğim Bakras'ta olanları aydınlığa kavuşturdu. Bu bilgiler ışığında Lord Guillaume'un tekrar yargılanmasını ve serbest bırakılmasını istiyorum.
Bu neyin habercisidir emirim?
Hayra yorayım derim ama sultanın gazabından hakka sığınalım Bahadır.
Bu minber hep böyle sarayın avlusundan mı durur?
Bu minber buranın değil.
Nerenin?
Mescid-i Aksa'nın.
Sultanım.
Atsız.
Emredin sultanım.
Siz müsaade edin.
Emrin başım üstüne sultanım.
Biz bu minberi niçin yaptırdık?
Mescid-i Aksa için sultanım.
Mescid-i Aksa için. Peki, o vakit sorarım sana Şirkuh Efendi. Biz bunca sene bu minberi ait olduğu yere, Kudüs'ün kalbine, Mescid-i Aksa'ya koymak için cihat etmedik mi? Mısır'a bunun için girmedik mi? Kudüs'e giden yolun Kahire'den geçtiğini bilmez misiniz?
Elbet biliriz sultanım.
Bilirsiniz de neden o vakit ökçelerinizin üzerinde geri döndünüz? Biz olmaz isek gavurun oraya çörekleneceğini bile bile İslam'ın has diyarını nasıl terk ettiniz? Terk ettiniz de ne yüzle karşıma çıktınız?
Sultanım, müsaadenizle bu konuyu has odada konuşmamız mümkün müdür?
Ha? Ne o Yaruki? Utandın mı? Kılıcınla bulamadığın izzeti has odada mı bulacaksın? Yahu sizin uğradığınız hezimeti alemi menama dalan sufiler dahi duymuş. Saray ahalisi duysa çok mu? Şimdi orada neler oldu bana tek tek anlatacaksınız.
Cezalandırdığımız adam meğer masummuş sultanım. Halk galeyana geldi. Zengileri istemeyiz diyerek ayaklandılar. Meğer her şey Şaver'in tertibiymiş. Biz de kardeş kanı dökülmesin, kandırılan halka zeval gelmesin.
Yaruki, sen anlat.
Emir Şirkuh'un söyledikleri aynı ile vakidir sultanım. Şaver'in tertibinin kurbanı olduk. Cinayetlerden sorumlu olduğunu düşündüğümüz Mahmut adında eski bir Mısırlı askeri idam ettik. Halkın gözünde bizi suçlu gösteren Şaver'in hıyanetine uğradık. Tüm müşkilat üzerimize yıkıldı.
Yani sen şimdi dersin ki pusatım Şaver'in tertibini alt etmeye yetmedi. Öyle mi Yaruki? Emir Selahaddin, anlat.
Sultanım, Mahmut'un idamında reyim alınmadı. Tahkikat yapmama fırsat verilmedi. Vezir Şaver ne yaptı, ne etti? Adam kadının hükmüne çıkarılmadan idam edildi. Ben buna itiraz ettim. İvedi bir karar alındı, anlatamadım. Adaletten şaşmanın bedeli Mısır'ı kaybetmek oldu.
Şirko, sen nefsine mağlup oldun. Hırsına yenildin. Yaruki, senin o çok güvendiğin pusatın Şaver'in zekasına yenildi. Emir Selahaddin, sen hakkı çağırsan da tahakkuk ettiremedin.
Sizler bir vakitler kesbettiklerinizle bu ümmetin övüncü oldunuz. Lakin bu kaybınızla yılların emeğini heba edip zalimin vebaline ortak oldunuz.